Onlar Esev'in öğrencileri. Onlara Esev'i anlatır mısınız dediğimizde hayatlarımıza renk kattınız dediler. Esenler Kadir Topbaş Kültür Merkezi'nde kırk iki eğitmen kadromuz ve altı idari personelimizle elli bir branşta bin yedi yüz altmış dört öğrenciye eğitim vermekteyiz. Pandemi sürecinde de internet üzerinden online eğitimlerimiz devam etmektedir. Esev on yıldır sizler için hizmet veriyor.
Ela gözlü benli dilber, koyma beni el yerine. Altın kemerin olayım, ah dola beni beline. Haydi haydi canım haydi, o bakışlar beni baydı. Seni seni zalim seni, nerelerde bulsam seni, kendime alsam seni, sineme sarsam seni.
Onlar Esev'in eserleri. Her şey güzel bir Esenler için. Her şey sizler için.